Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beş hadiste beş mesel ile, beş büyük benzetme ile bize mümini tarif etmiştir. Bunlardan birincisi, meselul mu'mini kemeselin nehleti. Mümin hurma ağacı gibidir. Öyle bir ağaç ki aslı yerde sabit, dalları semada, meyvesi daima yenir, yaprağı hiçbir zaman dökülmez. İkinci hadiste meselul mu'mini kemeselin nahleti. Müminin misali bal arısı gibidir. Hep güzel, temiz, helal şeyler yer, hep güzel, temiz, helal şeyler üretir. Her yere konar, hiçbir yeri bozmaz, hiçbir yeri kırmaz ve dökmez. Meselul mu'mini kemeselil attari. Müminin misali koku satan attarın misali gibidir. Beraber otursan sana faydası olur, beraber yürüsen sana faydası olur, beraber ortaklık yapsan yine sana faydası olur. Dördüncüsü meselul mu'mini kemeseli zehebi. Müminin misali altın gibidir. Üzerine istediğin kadar toz, toprak konsun, o hiçbir zaman bozulmaz, hiçbir zaman değişmez. Beşincisi meselul mu'mini kemeseli zer'il hameti. Müminin misali taze ekin gibidir. Rüzgar onu sağa sola savursa da o hiçbir zaman yerinden sökülmez. Demiştim ki ben, Kur'an-ı Kerim imanı bir varoluş olarak ele alır, bir vücud olarak, bir mevcudiyet olarak ele alır. Hadisler ise imanı hem insanla hem kainatla hem Rabbimizle bütün ilişkileri ifade eden bir ahlaki eylem olarak ele alır. İman Kur'an'da bir varoluş biçimi olarak ele alınır. Hadislerde bir ahlaki eylem olarak, ahlaki eylemler bütünü olarak ele alınır. Ama kelam ve akaid kitaplarında daha çok nazariyata dönüşür. Bu sebeple akaid kitaplarımızdaki, kelam kitaplarımızdaki iman ile ilgili, müminle ilgili nazariyatı Kur'an'daki varoluş ile ve hadislerdeki ahlaki eylemler dünyası ile birleştirdiğimizde Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığı bu beş tanım ortaya çıkıyor.